Arka, arkadaşlar üzgünüm ama bu video kıskançlığa sebep olabilir. Çünkü bunları bazıları alamıyor, bazıları alabiliyor. Ama YouTuber'lar en çok fazla alıyor. Arkadaşlar sakın üzülmeyin. Tamam mı? Ah, kartın aynısı. Arkadaşlar ama aslında burada yuvarlak, kare, üçgen diye geçiyor. Burada kare, üçgen, yuvarlak oluyor. Gerçeğinde de öyle mi? Arkadaşlar. Aha arkası. Şuradan yazılıyor ama kamera ters olduğu için buradan yazılıyor. Neyse arkadaşlar başka bir yana. Lan tamam kes. De. Bak ateş ederim ha, elimde silah var. Aa, doğru söylüyor, elimde silah var. Yeee. Ama beni vuramazsın, ben üstünüm. Sen üstün değilsin. Üstünümüz farklı birisi. <laughs> Aa, doğru söyledin. Neyse arkadaşlar videoya like atın. Squid Game hikayesi gelsin. Lo. Squid Game hikayesi gelir. Neyse arkadaşlar kitabın içine bakalım. Arkadaşlar bu arada on beş T L. on beş T L. Sayı altmış. altmış tane var dünyada. Yıl yedi Kasım'ın iki bin yirmi birinde çıktı. T- on beş T L. K K T C K K T C ise on sekiz T L. Yani aha bakın arkadaşlar. Bizim bebek. Arkadaşlar şeker oyununda yıldız var mıydı? Ben en son şöyle hatırlıyorum. Kare, yuvarlak, üçgen, şemsiye. Aha. Bizim oyuncular. Song Yun, Ali, Çakal Kız, Dede. Bizim babalar. Babalar burada. Aha. Yine bizim babalar. Aa bakın hikaye değişti birden. Ara, bazı hikayeler değişiyor arkadaşlar. Aha.
Lan hita hita hita. Bak arkadaşlar, burayı tanırsınız. Burayı da bilmiyorsunuz. Arkadaşlar buralarda kendiniz okumalı var. Bakın şimdi okuyorum. Oyunu daha zorlaştıralım. Durun bir saniye. Ben o kişi... Durun arkadaşlar. Durun bekleyin burada. Oyunu biraz daha zorlaştıralım. Pekala efendim. Şu an en zor seviyedeyiz efendim. Güzel. Güzel. Bakalım izleyelim. Hı, hı, susuz kaldım. Hı, hı, çok susuzum. Ah. Hey, suyunu içmiyorsan ben biraz geriye kalanını ben içebilir miyim? Olmaz. Aa. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Tam güzel oldu. Nasıl arkadaşlar? Yazgısı de var. Alabilirsiniz. Bakın. İsmini söylüyorum. Kaf Kafkaur Kaf K Okur Kafka Okur arkadaşlar ismi isterseniz her yerden alabilirsiniz. Trendyol falan işte getir getir değil. Yemek sepetinde var mıdır? Bilmiyorum. Daha dağda vardır. Yani market yerlerinde vardır. Özellikle bunu istiyorsanız. Bir de bunları. Like atmazsanız ölürsünüz. Yani elenirsiniz. Nezaket kuralı dört. Oyuncu like atmazsa elenecektir. <laughs> Ha, bu kuralda bana inanmıyorsunuz ama komutanım söylesin.
Oyuncu like atmazsa elenir.
Duydunuz onu. Elenmek istiyor mu? İstiyorsanız like atın. Pekala, siz istediniz.